Çayda Çıra. Çayda Çıra, Elazığ bölgesi ve halk oyunları dendiğinde hemen hepimizin aklına ilk gelen oyundur. Karanlıkta başlayan, oynayanların sahneye ellerinde tabakların üzerine yerleştirdikleri mumlarla çıktığı Çayda Çıra, koreografisi ve figürlerinin ötesinde kendine has ritüelleri ve efsaneleri olan en etkileyici halk oyunlarımızdan birisidir. Oyunun ortaya çıkışıyla ilgili en çok kabul gören efsane bir düğün gününe götürür bizi. Yörenin ileri gelenlerinden biri oğlunu evlendirmektedir. Bu sırada aniden yaşanan ay tutulmasıyla etraf karanlığa gömülür. Davetlilerin bu durumu uğursuzluk diye nitelendirmeleri çok üzer damadın annesi Pembe Hanım'ı. Hemen köyde ne kadar mum varsa toplatıp tabaklara dizdiren Pembe Hanım, yaktığı mumları davetlerin ellerine tutuşturur ve kendisi de en başa geçerek mum ışığında oynamaya başlar. Çalgıcıların da Pembe Hanım'ın figürlerine uygun bir müziğe başlamalarıyla beraber ortaya tam bir şenlik görüntüsü çıkar. Manzara o kadar güzeldir ki Pembe Hanım'ın oğlunun düğününü kurtarma çabası gelenekselleşerek günümüze kadar gelen en değerli halk oyunlarımızdan biri olur. Elazığ'ın incisi de denen Çayda Çıra, P T T'nin bin dokuz yüz altmış dokuz yılında tedavüle çıkardığı pullara konu olmuştur.